Soru 1. Hangi sure bütün rekatlarda okunur? Cevap Fatiha Suresi. Soru 2. En büyük günah hangisidir? Cevap Allah'a da şirk koşmak. Soru 3. Cennetin en üst seviyesi hangisidir? Cevap Firdevs. Soru 4. Peygamberimizin ilk hanımı kimdir? Cevap Hazreti Hatice radıyallahu anh. Son soruya geçmeden evvel önce abone olup bana destek verirseniz sevinirim. Her gün böyle içerik paylaşacağım. Şimdiden destekleriniz için sağ olun. Nebi Yolculuğu sayfası. Soru 5. Peygamber Efendimiz'e kaç yaşındayken peygamberlik verilmiştir? Cevap 40. Abone olmayı unutma. Her gün yeni video paylaşıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.